Arkadaşlar hepinize tekrar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Meltem Karagöz Akhisar. Bugün kısa kısa videomda sizlere mülakatta en çok sorulan sorudan bahsedeceğim. Kendinizden bahseder misiniz sorusundan sonra en çok sorulan sorulardan birisi güçlü yönleriniz ve zayıf yönleriniz nelerdir sorusudur. Bu soruya mutlaka hazırlanmanızı öneriyorum. Peki bu soruya nasıl hazırlanabiliriz? Öncelikli olarak tam pozisyonla örtüşmesi gerekiyor arkadaşlar sizin güçlü ve zayıf yönlerinizin. Pozisyonun istediği güçlü yönler neler, nitelikler neler, zayıf yönler neler? Bunlara çok iyi hakim olmalısınız. Ve kendinizi başta çok iyi tanımalısınız. Kendinizi tanımak için SWOT analizi yapın. Görüşmelere gitmeden önce de SWOT analizi yapmayı ihmal etmeyin ve pozisyonla örtüşen sizin güçlü yönleriniz neler? Önceden muhakkak bilgi ve fikir sahibi olun. Güçlü yönleriniz için 3 tane örnek verebilirsiniz. Eğer sayı belirtmemişlerse zayıf yönlerinize tek bir örnek verebilirsiniz. Örneğin zayıf yön gibi gözükse de zayıf yön olmayan özelliklerinize değinebilirsiniz zayıf yönlerde. Kendiniz için mükemmelliyetçi birisiyseniz bunu söyleyebilirsiniz ve örneklendirebilirsiniz. Çok tez canlıysanız bunu hızlı iş yapmayı severim, elimdeki işleri çabucak bitirmeyi severim şeklinde örneklendirebilirsiniz. Kendi iş hayatınızdan örnekler verebilirsiniz. Bu noktada arkadaşlar yapmış olduğunuz işleri anlatmanız yetmiyor. Dediğim gibi kendi güçlü ve zayıf yönlerinizi örneklendirmeniz gerekiyor. Güçlü yönlerinize vurgu yapmalısınız. O pozisyonla örtüşen güçlü yönler sizi orada ön plana çıkartacak olan güçlü yönlerdir. Zayıf yönler konusunda da çok kritik elenme sebebi olabileceği için zayıf yönler konusunda da önceden hazırlıklı gitmelisiniz. Bu soruyu ben tüm mülakatlarımda soruyorum ve karşı taraf verdiği cevaplarla özgeçmiş bilgilerini ve mülakat performansını karşılaştırıyorum. Bu noktada dürüst olmak tabii ki çok çok önemli, kendinizi tanımak çok önemli, güçlü yönlerinize atıfta bulunurken örneklemek çok önemli. Zayıf yönleriniz noktasında da dediğim gibi zayıf olan ama aslında zayıf gibi gözükmeyen zayıf yönlerinize odaklanabilirsiniz. Bunlar örnek verdiğim üzere mükemmelliyetçilik, tez canlılık, işkolik olmak olabilir. Bunların hangisi sizde gerçekten varsa bunlara değinebilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.